Never been broken, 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 broken.
Şöyle hemen böyle bir agresif yapacağım abi. Şöyle. Çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu kadar temiz. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 girdik ekiple beraber. Braum oynayacağım, support Braum. Braum çok güçlü bro. Bakalım ne yapacağız. <clears throat> Şimdi şu an ekranda kullanmış olduğum ürünleri ve eşyaları görüyorsunuz. Yeteneklere gelecek olursak Q'su şöyle bir buz parçası gönderiyor. Şöyle göndereyim, rakibe göreceksiniz. Şöyle buz parçası gönderiyor. Onun üstünde bak orada bir boynuz işareti var görmüş olduğunuz gibi. O 4 yük ulaştığında stun yiyor. Ben onu attıktan sonra benim yanındaki ADC eğer o attığım kişi yani sembol çıkan kişiye vurursa o şey artıyor.
Tamam tamam Ejderha şöyle Zaten biliyorsun.
İşaret. Direkt stun yiyor. Braum bu yüzden çok güçlü.
İkimiz oynuyor gibi oynuyor. Diğerleri çöp.
W'su zaten direkt takım arkadaşımın üzerine atlıyor. Ona büyü direnci ile zırh veriyor.
Niye sen bende?
E yeteneği zaten biliyorsunuz. Kalkan açıyorsunuz. Kalkanla düz vuruşları engelleyebiliyorsunuz.
Ejder sende.
Yetenekleri engelleyemiyorsunuz.
Gördüm.
Ultisi de zaten kalkanı yere vurarak alttan şey gönderiyor.
Benim de gördüm.
Buz dalgası gönderiyor. Stun veriyor. Hemen şöyle gelelim.
Uyuyor bizim bot ya.
Bot uyumuyor da biz öleceğiz şimdi.
Onların canı yok.
Ama bu stun yedi mesela, ölecek birazdan. Tabi bizim MF alabilirse alamadı. Öldük. Yasef'in kanalında videoda kanalın açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar. O da çekiliş yapıyor. 3000 vahşi çekirdek çekilişi. 3-4 ilk 4 kişiye verecek yanlış hatırlamıyorsam. Çekilişte kanalında Fizz videosunun altına isminizi ve etiketinizi atarak katılabilirsiniz.
Oğlum bu mal girmiş adam niye
Tabi belli şartlar var. Kanalına abone olursunuz. Instagram'dan takip edersiniz.
İzleyip geleceğim.
Şimdi bir haftadır video atamıyorum. İnternetimde sıkıntı var. Ama seri bir şekilde videolar gelecek yani.
Abi Evelyn olmuş. Alev ejderi var.
Şimdi support oynarken arkadaşlar en önemli noktalardan biri şu minyonlarda son vuruşu siz almayın. ADC'nize bırakın.
Güzel Yasef ben de geldim.
Çünkü son vuruş daha çok altın veriyor.
Ben
Onu da ADC'nin alması lazım zaten erken bir şekilde kasılması için.
Kanka keşke oraya gitseydin ya.
Ejder'e toplamamız lazım.
Tamam.
Sıkıntı yok kanka. Nereye iteyim oğlum? Beyzi.
Şöyle hemen ultimi atacağım ADC'mi korumak için.
Sen daha bu base'e
Tabi ADC'mi koruyabilirsem.
Tamam. Yukarı ölmezse çok güzel alev var.
Stun attım. Ben öleyim, sıkıntı yok. ADC'yi kurtardık. Çok güzel.
Direkt ejder'e gir. Direkt ejder'e gir.
Şöyle ejdere girmemiz lazım. Şu an bir kişi eksikler çünkü.
Abi girek hemen.
Malphite de aşağıda olduğu için hemen ejdere giriyoruz abi.
Beleş ejder abi. Tamam, sıkıntı yok.
Öleceğim, öleceğim.
Tamam.
Tabi Kennen çalmaya çalıştı da çalamadı.
Güzel, tertemiz.
Alamet alabiliriz aslında, eksikler.
Alameti alalım.
Şu an videoda olduğum için arkadaşlar ben mikrofonu açınca benim sesim gitmiyor oyuna, videoya. Oyun sesini alamadığım için. O yüzden oyunun mikrofonunu kapattım.
Tamam, güzel, temiz abi.
Çok güzel. Şöyle arkadaşların üzerine atlayalım.
Var burada. Tuttum, bunu da tuttum.
Yukarı taraf.
Malphite ölürken bir de bir kill aradı ama çıkartamadı.
Dur. Oğlum. Ben nasıl tuttum ikisini birden? Hiç benden bahsetmiyorsun.
Şimdi base atıp yukarı gideceğim.
Valla videodayım kardeşim az önce. Arkadaşlar kanalıma abone olmak için.
<laughs> Lan Sülfat. Sülfat'ın kanalı olsaydı onları videonun açıklama kısmına koyardım ama maalesef onun kanalı olmadığı için.
Kanka ben
Şu an Yasef'le beraber aynı yoldayız.
edersin kuleyi al.
Arkadaşlar bu yolda bize destek olursanız çok güzel olur. Kanalımıza abone olup videoları beğeni ve yorum atarsanız bize destek olmuş olursunuz. Çünkü bu yolda size ihtiyacımız var. Şimdiden teşekkürler.
Abi kendiden yukarı geliyor.
Şimdi şuraya bir görüş vereceğim.
Kendiden yukarı geliyor haberiniz olsun.
Oynadı.
Durma artık kendine.
Ama yine biz oynayacağız galiba. Attım ultimi abi. Bıraktım tuşları. Çok güzel.
Kanka bir geri çıkalım ya. Adamlar kule alıyor. Ben de base'leyeceğim.
Mide geliyor.
Çok güzel kulemizi aldık.
Mide geliyor.
Tamam. Ölmeyin abi biz de.
Onlar bize geliyor büyük ihtimal.
Oha. Buradan oraya gitti. İlk defa yaşıyorum böyle şeyi.
Geldik abi.
Oo, orada çok güzel bir ulti atabilirsem güzel bir fight yaparız.
Geldim. Bende de ultim var abi. Kuleyi aldıktan sonra fight diyebiliriz. Ayrı durun. Çok birleşik durmayın. ADC özellikle sen kanka bir tık arkada dur. Şey var ya.
Tamam ben geri duruyor.
Malphite.
Bir kötü bir ulti attı sonra.
Onlar başlasın.
Base'e gidip item de alabilirim aslında da. Bence öyle yapalım, gerek yok.
Aslında gelselerdi çok güzel ulti atabilirdim.
Allah Allah, bu Jinx'in ultisi ne lan, bana gelip duruyor. Mıknatıs gibi çekiyorum adamın ultisini amına koyayım.
<laughs>
5 oldu anasını sikeyim.
Şimdi
Lane'lerimiz şey aslında.
free evine kesin öyledir.
Önde asker çok rahat baron alabiliriz.
Hep free oluyor zaten. Evet, Yasef'ten çok güzel bir Q.
Var buraya geliyor.
Kör oldum yani.
Tuttum abi ben arkayı.
İlla ulti ben mi atayım yani?
Güzel.
Ya Yasef, ben de ulti atmasam kesemeyeceksin ya.
Abi
Kes abi bunu. Güzel flash'ını aldık. Tutuştur atacağım. Stun yedi. Öldü. Çok güzel. Şöyle kalkan açacağım.
Burada durdum bak. Gördün mü?
Dedim ulti için.
Ejderi.
Demeye kalmadı, şey geldi. Çok güzel. Tahmin ettim Jinx'in ulti.
salacağım mı?
Şu an bir iki kişi çıkartıp baron alırsak güzel olur. Çıkartmadan giremeyiz çünkü Cannon falan var.
Yukarı geliyorum ben.
Evelynn de görünmez oluyor. Çaldırabiliriz yani.
Arkandayım abi. Adamlar yakın geliyor.
Malphite ulti atabilir.
Yakın mısın?
Sıkıntı yani.
Adamlar baron
Kaldırdım abi 3 kişi.
Şöyle güzel bir ulti atacağım abi. Çok güzel.
Ben de geldi.
De bizimkiler biraz arkada olduğu için yetişemediler.
Çok yakın durmayın. Çok yakın durmayın.
Kalkan basacağım bizim arkadaşlara. Çok güzel. Bizimkiler hızını alamadı.
Benim canım yok.
Kule altı. Free win ya işte arkadaşlar böyle.
Gir abi. Gir gir bana. Gir.
Kule altı free win alıyoruz. Gel bakalım buraya sen.
Of.
Bu kadar abi.
Gir abi barona.
Öleceğim galiba.
Ölme lan Onur.
Ölmedim.
Allah.
Ölmedim Sülfat. Ölmedim kardeşim. Ama base atmam lazım. Barona gidersem ölürüm.
Oğlum sizin de ağzınıza sağlık diyeceksin. Videoda izle kibar olma.
<laughs> Sülfat işini biliyor.
Çok toplu durmayın ya. Ben arkada oynayacağım biraz.
Kanka sen kendini kurtar, biz gerimiz şey yaparız ya.
Şimdi şöyle bir ultim atacağım abi. Kalkan verdim.
Verdim abi ultiyi.
FPS 40'lara düşüyor yani. Bir yandan da ekran kaydında olduğum için.
Oğlum kill'in %30'unu Lee Sin vermiş. Lee Sin report.
Şimdi şuraya bir tarama yapalım. Şimdi ejderin sonlarına doğru kalkan atacağım. Çünkü Jinx'in ulti deneyebilir.
Varsa peşinde dursana, seni sevmiyorum.
Güzel, gerek kalmadı.
Gidiyor.
Yusuf girdi Yusuf. Oo güzel. Killini aldı, güzel.
Fazla girme ya.
Biz öleceğiz şimdi ya. Emes.
Abi ben
Of fena sattı.
Oyun dondu ya. Oo işte support gibi support abi. Kalkan vereceğim. Çok güzel.
Girin abi şu oyunu.
Malphite ulti atacak galiba.
Ulan sırf
Bizimkiler artık satmaya başladı. Şöyle kuleye vurayım ben.
var, kuleye vurun.
Çok güzel. Video bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi skor tablosuna bakalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bakalım.
Videoda da en iyisini oynadım be.
<laughs> Lan Yasef.